Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişinin gözünden ben nasılım, onun gözünden ben nasılım yorumuyla karşınızdayım. Ee, bir bakacağız bakalım. Aklınızdaki kişinin gözünde siz ne konumdasınız, ne, ne durumdasınız? Bunları kartlara soruyor olacağız canlarım bugün. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu talebinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamını gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalımı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol da yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ve eğer kanala hala da abone değilseniz abone de olun demek istiyorum. Çünkü benim bütün yorumlarım ve bütün e, niyetlerim sadece kanalın abonesi için geçerli. Herkesi baz alarak yorumlar yapmıyorum. Çünkü ondan kaynaklı kanala abone olun demek istiyorum sizlere. Şimdi canlarım iki deste oluşturacağım gözünüzün önünde. Ve buna dayanarak e, yorumlamı yapıyor olacağım. Gel bakalım. Aklınızdaki kişinin gözünde siz nasılsınız? Yani onun gözünden ben açılımı yapıyoruz. Gel bakalım bir numara için başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, oh, dokuz, on, on bir. Bu böyle geldi. iki numara bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on, on bir. İkisi için de on bir tane geldi. Hadi bakalım on bir sayısının mucizevi olduğuna inanırım. Şimdi ve buradan çekeceğim. Onun gözünden ben için bir tane çekeceğim açıklama kartı olarak. Birinci desteği için ben açıklama kartı bir tane. İki numara için. Evet, gel bakalım. Şimdi canlarım iki deste oluşturduk. Üzerlerine obje koyacağım. Eğer seçemiyorsanız ikisini dinleyip de tercihinizi yapabilirsiniz. Ya da aklınızda birden fazla kişi varsa biri bu kişi, biri bu kişi olarak da tabii kodlayabilirsiniz. Şimdi Bir numaraya üzüm destesi, iki numaraya da pembe elmayı koyacağım. Bir bakın bakalım hangisiyle bağ kuruyorsunuz öncelik olarak. Kuramıyorsanız dediğim gibi yapmanızı size öneriyorum. Şimdi gel bakalım. Bir numaradan ben başlamak istiyorum. Acaba hmm, durum nedir? Onun gözünden siz. Kılıç Kralı, Değnek Sekizlisi, Para Onusu ve Para Kralı. Siz bu kişiye göre çok sorumluluk sahibi bir insansınız. Dış dünyaya karşı net olarak tavrınız belli, çizgileriniz belli. Eşiniz, yuvanız, aileniz, sevdiklerine, sevdiklerinize karşı e, sorumluluklarınızı bilen ciddi bir insansınız. Ee, ve bu kişiye göre çok despotsunuz. Yani ne, ne e, düşündüğünüz, ne duygularınız var belli değilsiniz. Kapalı kutusunuz. Ve biraz flörtözsünüz. Yani böyle hani e, kimle konuştuğunuzu veya biriyle konuşuyor musunuz, ne yapıyorsunuz bu kişi anlayamadığını söylüyor. Ve konuştuğu zaman, yani diyor ki senin için e, konuştuğu zaman çok kes, çok keskin ve çok net konuşuyor. Sağlam hamleler atıyor, sağlam durumlar sergiliyor. Çok olgun birisi, tavrını ve çizgisini bilen birisi diyor. E, özellikle e, hayata karşı bakış açısı tam, tamamen somut. Hayalperest değil diyor sizin için. Anlatabiliyor muyum? Hmm. Ve şu var, sizi mantık insanı görüyor. Yani duygularınızı, kendi içinizi yaşadığınızı ve asla dış dünya, dış dünyaya karşı belli etmediğinizi söylüyor. Devam edelim. Ermiş kartı, kılıç sekizlisi ve para üçlüsü. Bu kişiye göre sen geçmiş tecrübelerinden çok ders almış birisisin ve e, bundan kaynaklı da her yaptığın hamle iyi düşünen, iyi tartan birisisin. Yanlış hamle yapmak istemeyen ve yanlış hamle yapmayan da birisisin bu kişiye göre. Başak Burcu, İkizler, Terazi, Kova Burcu'nun kartı var. Ee, ama sen bir şekilde şunu söylüyor. Çevrendeki insanlar tarafından böyle göz bebeği edilmiş birisisin bu kişiye göre. Yani seni farklı görüyor. Auranı, enerjini, seni çok farklı gördüğünü söylüyor. Ve en önemlisi bu kişi için kıymetli ve değerli olduğundan bahsediyor. Hele ki bak farklı. Tanıdığım herkesten çok farklısın diyor senin için. Bu kişi. Devam etmek istiyorum. Joker kartı, Değnek Kralı, İmparator ve Kupa Sekizlisi. Birine karşı asla hani böyle tamamen sana aşığım diyen birisi değilsin veya tamamen birine karşı takılı kalan birisi değilsin bu kişiye göre. Sağın solu belli, sağın solun belli değil ve seni inanılmaz bir şekilde inatçı görüyor, sorgulayıcı görüyor, dik tavır, dik başlı, dik e, tavırda görüyor ve diyor ki bu kişi diyor, yani senin için bu kişi net olarak eri enerjisi yüksek diyor senin için ve şunu söylüyor. Bir şeyler beklediği gibi veya kendi e, hayat koşullarına veya kendi şartlarına uygun gitmiyorsa hemen o konuya karşı sırt dönebilecek birisi. Hani duyguları çok fazla hareket eden birisi değil. Tamamen mantığı ne diyorsa ona göre bir davranış sergileyen birisi diyor. Ama sizi çok dengesiz görüyor. Bazen çok yakın, bazen sizi çok soğuk görüyor. Ama sizin ilişkiyle ilgili ne yaptığınızı, ne ettiğinizi anlayamayan birisinden bahsediyor. Yay, kova, koç, başak e, burçları, burçları gelmekte. Ve özellikle bir şeyler onun gözünde hani onun istediği gibi olmazsa sırt dönebilecek kişi diyor sizin için. Yani sizi böyle görüyor. Hmm. Ve şu var, sana karşı yapmış olduğu bir şey var ve bunu neden yaptım diyor. Çünkü sen sana karşı yapmış olduğu bir laf veya sözden dolayı geri adım atmıyorsun. Kendini haklı görüyorsun. Evet. Peki sevgi bakımından nasıl görüyor sizi? Yani hani e, biraz da aşka soralım. Hep karakter analizi çünkü çıkardı. Nasıl görüyor? Yani onun gözünde siz nasılsınız? Kupa üçlüsü, para ikilisi, kupa ikilisi, ha, dünya kartı. Ee, bak diyor ki sizin için o benim için çok değerli ve benim, benim için çok kıymetli diyor. Ama bir şekilde onun bana karşı tavrı ne durumda, ne durumda olduğu için, hani ne, ne durumda olduğunu anlayamadığım için belirsizlikler yaşıyorum ve dengesizlikler yaşıyorum diyor. Ee, ama sana karşı duyguları bak bütünleşmek, bir arada olmak, ciddi ilişki kurmak üzerinde olduğunu söylüyor. Yani sen bu kişi için öyle gel geç birisi bulunmadığını söylüyor. Senin için bu kişi söyleyebilirim. Evet, bu desteği için böyle geldi. Şimdi elmayı yorumlayalım bakalım ne verecek. Ama bu yüzünde çok ciddi anlamda bir baş ağrısı sezdim. Yani kişi sizi anlamakta çok güçlük çekiyor. Peki gel bakalım. Kılıç yedilisi, para dokuzlusu, değnek prensi, şeytan kartı. Şimdi bakın bu insan net olarak sizi gördüğü ne biliyor musun? Yani onun gözünden sen yorumunda şusun. Geçmişe tak- takılı kalan birisisin ve geçmişe takılı kaldığın için de kendinden emin olmuyorsun, huzurunu bozuyorsun. Geçmiş figürü, geçmişte takılı kalan birisisin. Hele ki yaşamış olduğun kötü tecrübelerde takılı kalıyorsun. Ve şu var, bunlardan kaynaklı da yoluna devam etmekte çok çok da zorlanan birisisin olduğunu söylüyor senin için.
Ama genel olarak şundan bahsediyor. Senin çok böyle değişik bir auran var bu kişiye göre. Hani böyle senden e, huzur bulduğu, çekim bulduğu birisi olduğunu söylüyor. Ee, ama biraz seni tepkili görüyor. Bak seni biraz hani böyle bir an tepki gösteren, bir anlık refleks gösteren birisisin diyor senin için. Yani hani bir an sinirlendiğinde konuştuğu lafları bilmiyor diyor. Bak senin için söyleyebilirim. Terazi ve Oğlak Burcu'nda kartı gel- gelmekte. Mahkeme kartı, kader çarkı, değnek şövalyesi. Çok hırslı ve çok tutkulu birisi, duygularına göre hareket eden ve fiil yapan birisi diyor. Ve bakın burayı iyi dinleyin. Sizin için bu diyor ki konuştuğu laflar, lafların farkında bulunan birisi değil. Öyle bir laf konuşuyor veya öyle bir söz yapıyor ki diyor, kendi farkına varmıyor diyor. Hırslarına, sinirine e, ve en önemlisi inadına diyor takılı kaldığı için bana karşı kullandığı lafların farkında değil diyor. Kırıcı çok konuşuyor bana diyor. Ama, ama beni sevdiğini biliyorum. Bana karşı duyguları olduğunu biliyorum diyor. Çünkü bana karşı yansıttığı tav- tavırlar gereği. Zaten diyor çok fazla duygularını gösteren birisi değil. Tamamen davranışlarıyla sevgisini gösteren birisi diyor. Ama şu var, dili hariç diyor sizin için ben ondan çok güç buldum ve çok da çekim buldum birisisin diyor senin için. Devam edeceğim. Hmm. Diyor ki bak net olarak yani onun gözünde sen nasılsın diye baktığında diyor ki diliyle kendi kendini yalnız bırakıyor. Diliyle kendi kendini şey yapıyor diyor. E, yalnızlaştırıyor diyor. Bak seni bir şekilde geçmişe tak- takılı kalan birisi diyor. Sen çok takılı kalıyorsun geçmişe diyor. Aklındaki kişi senin için. Ve evet sen bu kişiye göre hırslarına, tutkularına göre hareket eden birisisin. Biraz daha göster bakalım. Dur şurayı alalım. Peki biraz da aşktan bahset. Onun gözünde sen yorumunda. Kupa Kralı, Aziz kartı, Kupa Beşlisi, aşıklar. Aşkınızdan ölüyor net olarak. Ama sizin bazı tavırlarınızdan vazgeçmenizi istiyor. Bakın siz belki de veya bu kişi eş, evlilik durumu olabilir. Boşanmak, hani bu kişiden kopmak istiyor. Kopma durumunu istiyor ama yap- yapamadığı için de bundan kaynaklı bir çıkmaz döngü var. Ama bu kişi için net olarak çok fazla bir değeriniz ve kıymetiniz olduğundan bahsediyor. Hele ki sevgi yoğunluğundan bahsediyor. Çok duygusal birisi bu ama diyor ki bak, diyor ki etkiye tepki davranıyorum diyor. Bak sen bana karşı dik, dik geldiğin için ben sana böyle yaklaşıyorum diyen birisi var bakın burada. Sizlere belirtmek istiyorum bu desteği içinde. Tamam mı canlarım?
İkizler Burcu, Boğa Burcu, Terazi, Oğlak Burcu'nun kartları çok bariz bir şekilde geldi. Bir de Koç, Aslan, Yay da sizlere belirtmek istiyorum bu desteğiyle ilgili. Evet canlarım, benden de bireysel bakım almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Eğer bu tarz konularımızın da devamının gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara bol beğeni, bol yorum yapmayı ihmal etmeyin. Ve eğer hala kanala da abone değilseniz de kanala da abone olmayı unutmayın demek sizlere istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.